Merhaba arkadaşlar, ben Emir ee, ve bugün arkadaşlar Minecraft'ta nasıl Hamachi ile server açılır onu anlatmaya geldim. Acayip kolay arkadaşlar, bize lazım olanlar Minecraft'ta server, e, server jar dosyası ve Hamachi lazım. İlk önce ben e, server jar'ı nereden indirebilirsiniz onu anlatayım. Minecraft'ın orijinal sitesi yani minecraft nokta net'e giriyoruz. Orada download yazıyor zaten. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Multiplayer Server yazıyor. Buradan jar'a giriyoruz arkadaşlar. Ama eksi de indirebilirsiniz. Ben hemen jar'ı indireceğim. Kaydet diyelim. on yedi on altı saniye kaldı. O sırada da Hamachi indirelim arkadaşlar. Eğer Hamachi olmazsa arkadaşlar I P ile giremezler. Hani yüzde yüz giremezler yani. <laughs> O sıkıntımız, o sıkıntılı oluyor. Hamachi ile indirmek lazım. Hamachi nereden indirebilirsiniz? İstediğiniz yerden indirebilirsiniz. Bunu silebilirim artık. Evet. Evet arkadaşlar, e, ilk önce bir dosya açmamız lazım. Ki hani bütün e, serverin bütün dosyaları bir yerde toplansın. Multiplayer Server bir nokta bir nokta dört diyelim mesela. Şurada da kurulum oldu. Bunu başlat diyelim. Her arkadaşlar, e, klasör geldi. Jar dosyası. Onu birazdan geçeceğiz. Server jar dosyası geldi. Bunu e, o yaptığımız klasörün içine atıyoruz. Şimdi klasörü açarsak arkadaşlar burada işte server jar dosyası var. Bunu aç diyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Dosyalar yükleniyor. Gördüğünüz gibi yüzde yedisi yüzde on beş yüklendi bile. İlk başta böyle hani e, yüzde zaten e, hep yani hiçbir değişiklik yapmadan hep açıp kapatsanız yüzde doksan sekiz sonra yüzde yüz olur. Şu an ilk kez yüklediği için bu kadar şey oldu. Şurada down yazısı çıkınca arkadaşlar burayı stop edebiliriz arkadaşlar. Stop yazarsak e, kapanır server. Buradan falan kapatabilirsiniz ama bu daha garantili. Her neyse arkadaşlar, burada serverin e, properties dosyası var. Onu açıyoruz arkadaşlar. Hmm, bütün ayarlarımız burada olacak. Hani bütün e, server ayarları buradadır. Ama ciddi şöyle bir yana koyalım. Çevrimci olalım arkadaşlar. İkisi kasıyor mu? Ne yapıyor? Her neyse. Yeni bir ağ oluşturalım. Mesela buraya da E, video zamanı hadi gel diyelim mesela. Buraya da hemen bir iki üç bir iki üç bir iki üç bir iki üç yazalım. Gördüğünüz gibi hani e, böyle oldu. Ne yapıyor arkadaşlar? Geldiği zaman mevcut bir ağ katıl. Buradan ağ kimliği, işte videoya gel zamanı. Burada da bir iki üç yazacaklar. Öyle gelecekler. Atıyorum on kişi oynayacaksınız. Mesela bu beş kişilik. O yüzden başka bir ağ da oluşturup aynı I P'den girebilirler. Yani ondan sıkıntınız olmasın. Bu burada kalsın. Önemli çünkü. Ee, arkadaşlar bunları hiç ellemeyeyim bence. Burada Gender Settings hiç gerçek bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bu ne? Allow, e, allow Nether. Bu e, Nether'a gidilsin mi gidilmesin mi? False yaparsak arkadaşlar bunu. False yaparsak gidilmez. Yani portal yapıp gidemez. Ama true yaparsak çok rahatlıkla gidebilir. Bu lemine e, map'in yani server map'in falan atom burada world yazıyor. Mesela bunu A S D yapsak bunu da A S D yapacağız. Tabi buradaki değil. E, bunun içine atmanız lazım. Birkaç tane atıyorum map yapabilirsiniz. Mesela creative, hardcore, bir de e, server yapıp öyle yapabilirsiniz. E, ben mesela server yapacağım buraya. Mesela A S D yazarsam A S D değil başka bir map açır ama şu an World'da kalsın. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Server portu iki yüz elli beş altmış beş yapın. Ee, değişikse lütfen böyle yapın. Çünkü bu yani olmaz yani. Bu e, level type'ı default yapın. Bilmiyorum ama böyle olması gerekiyor. E, bu recon false olması gerekiyor. Level set arkadaşlar koordinat, hani atıyorum bir köyün yani mesela bir zindan koordinatı falan var. E, buradan o koordinatı yazıp o e, koordinatla oyuna girebilirsiniz. Bunu bilmiyorum. Server I P arkadaşlar e, A'yı oluşturduktan sonra arkadaşlar şurada bir yirmi beş yüz kırk dokuz yüz seksen ya da size başka bir şey yazacağı kesin de oraya sağ tıklıyoruz. Orada I P e, V dört adresini kopyalıyoruz diyor. Onu kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Bunu aşağı indirelim. Burada max byte e, neyse nasıl okunuyorsa unuttum şimdi. iki yüz elli altı iki yüz iki yüz pardon e, iki yüz elli altıncı kattan sonra bir blok koyulmaz. Bunu bin sıfır yirmi dört yaparsınız. bin sıfır yirmi dört ay bin yirmi dördüncü kattan sonra bir blok koyulmaz. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz bunu. Spawn e, N P C'si köylü spawn olsun mu? Hani yumurtayla falan ne bileyim. E, onu true ya da false yapıyorsunuz. Şimdi ben böyle yapayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada whitelist var. Bunu true yaparsak arkadaşlar burada bir dosya var. Atıyorum buraya e, nickini yazıyorsunuz. Atıyorum e, P R X mesela.
Ve bunu true yaparsam sadece Press adlı bir nick girebilir arkadaşlar. E, false yaparsak Hamachi'ye bağlı herkes girebilir. Spawn animals, en, e, hayvanlar spawn olsun mu falan. Hardcore bilmiyorum, bunu bilmiyorum. Online mode false yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli. False olmazsa kimse giremez. Texture Pack, bunun linkini atıyorsunuz arkadaşlar. Yani linki derken e, Texture Pack'in linkini yazıyorsunuz. Ama bazılarında bazılarında olmuyor. Yani onunla pek söz veremem. P V P, bunu false yaparsak arkadaşlar birbirimize vuramayız. True yaparsak birbirimize vurabiliriz. Bu e, difficulty şey ayarı, hani peaceful, normal, zor ayarı. Şu command block açıl, yani e, komutları geçerli olsun mu olmasın mı oluyor. Mesela ben bunu true yapalım. Game mode bir mi sıfır mı onu artık biliyorsunuzdur artık. Bu player idle time sanırım arkadaşlar buraya beş yazarak beş dakika sonra, eğer beş dakika A F K ise beş dakika sonra oyundan atılır. sıfır ise sonsuza dek atılmaz. Max player serverde kaç kişi olacağını planlıyor. Mesela ben bunu on diyelim. Spawn monster true, e, hayvan, e, pardon, yaratık spawn olsun mu? Bu ikisini bilmiyorum. Bu modu hani atıyorum serveri e, ekledi mesela hani server listesine. Otomatikman survival falan ne yazılsın onu istiyorsunuz. Onu yazıyorsunuz. Mesela ben buraya survival yazamadım. Survival yazayım. Ve kaydet dedikten sonra arkadaşlar ee, eğer bunu açarsak, yok, onu açmadan önce ops ne işe yarıyor arkadaşlar? Ops e, bütün komutları kullanma etkisini yarıyor arkadaşlar. Eğer buraya e, atıyorum P R X yazıp atıyorum buraya da başka bir nick yazarsanız sadece onlar bütün komutları geçerli kılabiliyor. Bununla yaptıktan sonra yine o serverleri açıp Minecraft'a girip çok rahat şekilde oynayabilirsiniz. Arkadaşlar atıyorum kimse giremedi. He, e, kapatmak istediğiniz serveri stop yazın buraya, kapanır. Atıyorum arkadaşlar ki giremediler. Bunun nedenleri ne olabilir? Hamachi kaldırıp bir daha silip başka bir ağ oluşturup öyle deneyin. Ya da arkadaşlar güven, e, e, denetim masasına güvenlik duvarını kapatın. Böyle olur arkadaşlar. Eğer olmazsa bana bu altın videonun altına sorun. Ben en kısa sürede onu cevaplarım arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.